Arkadaşlar hepinize merhaba, hoş geldiniz. Bugün PK XD'de birçok kişinin merakla izlediği bu kuşları, hatta daha fazlasını bugün bu videoda konuşacağız. O zaman arkadaşlar sizler de videoyu beğendiyseniz tüm detaylarıyla başlayalım. Sizlere nasıl yapıldığını taktikleriyle anlatmadan önce birçok kişinin söylediği bir şeyi göstermek istiyorum. Tatlı dost yuvası. Birçok arkadaşımızın söylediğine göre buradaki bütün evcil hayvanlar bu şekilde dönüşebiliyor. Fakat arkadaşlar şunun altını çizmek istiyorum. Ben böyle bir şey iddia etmiyorum. Zaten arkadaşlar buradaki sadık dost yuvasında 4 tane evcil hayvan gerçekten dönüşüyor. Örnek verecek olursam mesela çamurçun, huysuz kedi, dalmaçyalı ve gördüğünüz gibi gri sultan papağanı. Geriye kalanlar hakkında kesin bir şey söyleyemeyeceğim fakat arkadaşlar sizler de denemek isterseniz hepsini alabilirsiniz. Bu sevimli dostlarımızın arkadaşlar gördüğünüz gibi diğer evcil hayvanlardan farklı olarak burasında böyle bir işaret var. Şimdi de gelelim bu tarz evcil hayvanları nasıl alabileceğinizi taktikleriyle anlatalım. Birinci taktiğimiz arkadaşlar bu evcil hayvanları takas yoluyla almanız. Fakat şunun altını çizmek istiyorum. Bazı arkadaşlarımız boto, pams veya bunun gibi değerli evcil hayvanlar teklif ediyorlar. Evet, bu evcil hayvanlar da gerçekten değerli çünkü yapması çok zor. Fakat arkadaşlar bu evcil hayvanlar boto veya pams kadar da değerli değiller. Tekrardan söylüyorum, evet yapması gerçekten çok zor ama arkadaşlar günün sonunda bu evcil hayvanlar bir şekilde yapılabiliyor. Birinci taktiğimiz takas yapmak ve gerçekten değerine göre. İkinci taktiğimiz ise arkadaşlar bu evcil hayvanların normal ve bebek hallerini aldıktan sonra kendilerine arkadaşlar kesinlikle spor yaptırın. Ama arkadaşlar bu taktik için şunu söyleyebilirim. Eğer elmas sıkıntınız yoksa veya elmaslarınızın gitmesi sizi üzmeyecekse bu şekilde deneyebilirsiniz. Bana mesela ikinci deneyişimde falan çıkmıştı. Gerçekten çok şaşırmıştım. Ama arkadaşlar şunu tekrardan söylüyorum. Bu tamamen şansa bağlı olduğu için kaçıncı evcil hayvanda çıkacağını bilemezsiniz. O yüzden arkadaşlar bu konuda birazcık sabırlı olmak gerekiyor. Üçüncü taktiğimiz ise arkadaşlar bu evcil hayvanların bebek halleriyle beraber sıkılmadığınız mini game'leri oynayarak evcil hayvanı büyütmeye çalışmanız. Burada arkadaşlar önemli olan evcil hayvanı büyütmeniz. Zaten arkadaşlar birçoğunuzun bildiği gibi bu evcil hayvanlar bebek hallerinden büyürken bir anda bu şekilde dönüşüyorlar. Ve arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Dönüştüklerinde hem renkleri dönüşüyor hem arkadaşlar bu şekilde bir işarete sahip oluyorlar. Hem de arkadaşlar bendeki direkt binilebilir olmuştu. Dördüncü ve sizlere önerdiğim son taktiğim ise yedek ve yeni hesaplarınızdan arkadaşlar bu tarz evcil hayvanlar satın alarak büyütmeniz. Bu şekilde arkadaşlar hem sizlerin elması ve altını da gitmez. Umarım arkadaşlar bu video işinize yaramıştır. Bir sonraki videolarda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize gerçekten çok iyi bakın ve hoşçakalın.